Sen de içimde kalmasın diyorsan işte burası tam da senin yerin. Konuşulmayanı konuşacağız, sansür uygulamayacağız. Herkesin özgürce konuşabileceği bir platform olacağız diyoruz, başlıyoruz. İçimde Kalmasın seçim özel programımızın konuğu Zafer Partisi Isparta Belediyesi Belediye Başkan Adayı Gökmen Hakkı Gökmenoğlu.
Ankara'dan geliyorum. İsmim Mert Narlı. Teşekkür ederim. Ee, ev sahipleri yaşam standartlarına uygun olmayan evleri çok büyük tutarlarda, ücretlerde öğrencilere kiraya veriyor.
Öğrenci hep rant olarak görüldü.
Bir devletin dini adalettir derler. Siz de mesela bir yıl veya birkaç yıl sonra başınızı yastığa koyduğunuzda vicdanınız rahat edecek mi? Yani adaletli bir belediye başkanı olacağınıza inanıyor musunuz?
Ben bir hukukçuyum, benim bir mesleğim var. Bir gençlik merkeziniz var mı Isparta'da?
Burada da aslında var ama sadece üniversiteye bağlı. Yani.
Ben kazanırım diye üniversiteyi bile erken kapattılar. Baktım ben siyaset bilmiyor. Kaybettim.
Bu salonda oturan kimse doğru düzgün bir apartta oturacağını sanmıyorum.
Onlarla aynı kefeye konmak istemiyoruz. Onlarla büyük bir mücadeleye girdik ve üç bin beş yüz oyla kaybettik.
Geçen seçimde ve bu seçimde de özellikle Gökmen Gökmenoğlu hakkında işte baş değirmeni kazandırmak, muhalefete, yani muhalefeti parçalamak görevinde falan aday oldu diye iddia var.
Belediye başkanı adayı olmamı, kendileriyle yol yürümemi istediler. Biz bunu vatan görevi olarak görüyoruz. Yani bir vatan savunması olarak görüyoruz. Yani biz bunu bir siyaset olsun diye inanın bu mücadeleyi yapmıyoruz. E, sizler gibi yaşıyorum. Arabamı kendim yıkıyorum. Pazarıma kendim gidiyorum. Kasabıma kendim gidiyorum. Ben Isparta'da yaşıyorum. Diğer adaylar gibi Antalya'dan ve İstanbul'dan gelip otellerde kalıp daha sonra kaybedince e, tekrar memleketime geri dönmüyorum. Kazansam da buradayım, kaybetsem de buradayım.